Bitcoin ve Ötesi podcast'inden herkese iyi günler diliyoruz. Yeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Tabii yoğun günlerden geçiyoruz, tarihi zamanlardan geçiyoruz. Kripto paralarda yatay bir gidişat var ama aynı zamanda da Avrupa'da e, hukuk sistemini oturttuğunu bildiğimiz, belli bir zenginlik seviyesine ulaştığını bildiğimiz Avrupa'da da çok ciddi bir kriz başlangıcı dönemi yaşanıyor. Fransa'da protestolar var. Olaylı geçiyor. Almanya'da protestolar var. Fransa'ya nazaran olaysız geçiyor diyebiliriz ama İngiltere Başbakanı istifa etti. Amerika tarafı yine Avrupa'ya nazaran biraz daha az karışık. Fed faiz oranları konuşuluyor. yetmiş beş baz puan bekleniyor Kasım ayında ama gerçekten Avrupa'ya da winter is coming diyebiliriz. Kış geliyor. Almanlar adeta bize ne Rusya-Ukrayna savaşından, kışın olan bize olacak demeye başladılar. Gerçekten ilginç zamanlardan geçiyoruz ve bütün bunları da yine Bitcoin ve Ötesi podcast'inde Burak Köse ile birlikte konuşacağız. Burak, hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan, sen de hoş geldin. Evet, son zamanlarda gerçekten Avrupa'da özellikle senin, ben onun tweetlerinden takip ediyorum. Senin sürekli olarak Fransa'da olsun, diğer Avrupa ülkelerinde olsun bir karışıklık olduğu ortada. Ama e, bence Amerika'da da bir karışıklık var. Özellikle mesela finansal anlamda baktığımızda, ekonomik anlamda Fed'in mesela son özellikle enflasyon rakamları hala düşmemişken yetmiş beş baz puan artırımını artık belki yüze çıkarabileceği böyle güçlü bir sürpriz faiz artırımından endişe edildiği söyleniyor diğer yandan.
Evet.
Yani şu anda ben hatırlıyorum özellikle Avrupa'da bu kadar üst üste siyasi olayların, işte İngiltere'de bir başbakanın elli beş gün görevde kalıp istifa etmesi gibi büyük olayların şu, şu yaşıma kadar çok hatırlamıyorum açıkçası yani.
Üst üste yaşanmamıştı. Yani küçük küçük olaylar yaşanıyordu tabii ama bu kadar üst üste böyle bir...
Üst üste bu kadar bu kadar üst üste yaşandığını hatırlamıyorum dediğin gibi. Ve aynı zamanda burada tabii ki ekonomideki bozulmanın büyük etkisi var elbette.
Tabii.
Hatırlayalım mesela en son İngiltere Merkez Bankası para sıkılaşmaya giderken diğer tüm merkez bankaları gibi Türkiye hariç tabii ki <laughs> ve Amerika, Amerika'da da ciddi bir parasal sıkılaşma var.
Evet.
İngiltere bir anda işte hemen bir acil bir acil bir müdahaleyle tahvil alma hamlesi yaptı ve onun da tabii Bitcoin'e de belli ölçüde bir yansıması oldu açıkçası.
Tahvil alacağım dedi.
Yani bunların hepsinin en temelinde tabii ki ekonomik gidişattaki bozulma var.
Şimdi tabii bizim konumuz aslında geçtiğimiz hafta sonunda Türkiye'de bir blok zinciri zirvesi gerçekleşti. AK Parti organizasyonuyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Biz de aslında uzmancoin olarak oradaydık. Birçok organizasyona zaten blockchain ve blok zinciri diyelim daha doğrusu organizasyonlarına biz de gidiyoruz. Medya partneri oluyoruz. Röportajlar yapıyoruz. Çok yine önemli röportajlar yaptık ama orada mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın kullandığı bir ifade var. Kripto para kumarları diye bir ifade kullandı. Bunlardan uzak durun, blok zinciri teknolojisine odaklanın diye bir tavsiye verdi gençlere. Aslında bu kripto para sektörünün yeni bir tartışması değil. Yani biz seninle bunu iki bin on yedilerde de konuştuğumuz dönemlerde tartışıyorduk. Yani gördüğümüz dönemlerde de tartışıyorduk. Yani blok zincirine bakalım, kriptoya bakmayalım ki daha çok kriptodan çok bu Bitcoin için yapılıyordu bu tartışma. Yani Bitcoin'siz blok zinciri olur mu? Veya parayı şeffaf ve net şekilde, nasıl diyelim, dürüst bir şekilde kayıt altına alamadıktan sonra blok zincirinin çok bir önemi var mı? Bu tartışma çok fazla yapılıyordu. Tabii ki o gün o kumar açıklamasından sonra birçok kişiyle de orada konuştuk. Başka türlü anlayanlar vardı. Yani kripto parayla kumar oynamayın demek istedi aslında diyenler vardı. Bizim düşündüğümüz gibi yani kumardır kripto para, girmeyin, teknolojiye odaklanın diye de zaten aslında çok net öyle söyledi ama neler söylemek istersin? Ee, şunu sorayım. Şimdi aslında konuyu oradan bağlayacaktık ama daha sonra da bağlayabiliriz. Yani burada bütün bu Avrupa dedik, Amerika dedik, bütün bu yaşananlara baktığımızda bunlarda da bir kumar gibi bir durum söz konusu. Artık hiçbir şey tahmin edemiyorsun. Sen İngiltere Merkez Bankası dedin, öbür tarafta Japon Merkez Bankası da mesela müdahale etti. Japon yeni de biliyorsun tarihi seviyelerde dolar karşısında zayıfladı.
Evet.
Japon Merkez Bankası da müdahale etti. Yani o kadar karmaşa var ki neyin kumar neyin kumar olmadığını tartışırken Bitcoin tarafına bakıyorsun, birçok şey öngörülebilir aslında. Hani sanki biraz tersi mi var?
Yani etkinlik Türkiye'de bir ilkti aslında. Cumhurbaşkanı'nın gelip blok zincir konuşması.
Evet.
Tabii daha önce bir açıklamasını ben hatırlıyorum. Teknofest'te bundan yanılmıyorsam iki yıl önce Teknofest'te bir konuşma metninde blok zincirin potansiyelinden söz etmişti.
Evet.
Bir cümleyle geçmişti. Ama bu tabii ki bir blockchain konferansında gelip burada konuşma yapması ayrı bir seviye. Ama bence önce şurada bir tartışma noktası var. Blockchain konusunda devletler ne yapabilir? Yani devletlerin gerçekten bu konuda bir şeyler yapması gerekiyor mu? Ya da işte bu teknolojiye ön mü açmalılar? Böyle bir müdahaleleri şart mı bunun için? Çünkü bir yerde şöyle bir şey var. Hani blockchain öyle geniş bir alan ki aslında baktığımızda devletlerin yetkilerini bir noktada sınırlayabilecek, onlara belki de uzun vadede e, gerek bile bırakmayacak noktaya getirebilecek dünyayı. Öyle bir teknoloji yani.
Tabii. Tabii.
Bu durumda devletler bunun karşısında nasıl davranmalı, nasıl hareket etmeli? Bu bir soru işareti. Burada bence bir kafa karışıklığı var ve bu kafa karışıklığı da gerçekten e, politika yapıcılarda, işte bu bütün e, teknolojik olsun, ekonomik olsun, bu politikaya karar verenlerde de bir kafa karışıklığı olduğunu bu konuda görüyoruz.
Doğru.
Şu var, Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında bence kripto para kumarları derken ben benim hissettiğim Açık söyleyeyim, kripto paraları kumar olarak gördü. Yani ben şunu görmedim yani orada işte kripto paralarla işte kumar gibi işlem yapmayın yani veya işte ne bileyim yani kumar olabilecek davranışlara yönelmeyin kripto paralar konusunda. Bence bu, bu değil de orada asıl mesaj.
Evet.
Kripto paraları tamamen bir kumar olarak niteleyen bir ifadeydi bana göre. Yani ben onu anladım açıkçası. Tabii ki burada birçok farklı yorum var. İnsanlar bazıları işte bunu az önce verdiğim örneklerdeki gibi yorumladılar. Ben o şekilde yorumlamadım. Daha önce de tabii kripto paralarla ilgili bir soruya biz savaş açtık demişti. Onu da bununla bağdaştırıyorum biraz. Ve konuşma gerçekten çok iyiydi. Yani blockchain ile ilgili olan kısım gayet yapıcıydı. Etkinliğin amaçladığı şeylerin en başında da şu geliyordu. Cumhurbaşkanı'nın blockchain'den gerçekten burada övgüyle söz ederek burada Türkiye'ye blockchain alanında yatırım yapmak isteyen şirketlerin Türkiye'ye gelmesini bir şekilde sağlamak. Bu önemli bir adım olacaktı.
Evet.
O anlamda konuşma iyiydi ama işte belki kripto para kumarları ifadesi soru işaretleri yaratabilir şirketler nezdinde. Ben de bir yabancı şirket olsam, bir kripto para borsam olsa oturup düşünürdüm yani acaba Türkiye'ye girmeyi düşünüyorsam bu yatırımı yapmalı mıyım diye düşünürdüm açıkçası. O işin böyle bir boyutu var. Tabii kripto para, kumar olan kripto paralar var bence yani. Burada Bitcoin'den söz ediyorsak Bitcoin kumar değil. Ama eğer Shiba Inu'dan söz ediyorsak veya işte Dogecoin'den söz ediyorsak bunlar da sonuçta piyasa değeri bakımından gerçekten büyük kripto para projeleri, milyarlarca dolar değerlere sahip.
Tabii.
Bunlar bana göre kumardır. Yani orada onu kastediyorsak bunlar tabii ki kumardır. Ama Bitcoin'den söz ediyorsak Bitcoin için böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Şimdi Avrupa'ya bağlayacağım konuyu. Neden değil? O zaman Bitcoin kumarsa mesela İngiliz devlet tahvili de bir kumar. Çünkü ikisinin volatilitesi son günlerde eşitlendi Bitcoin'in volatilitesi.
Tabii.
Yani o, o dereceye vardı iş artık. Sadece o değil. O zaman Bitcoin'e kumar diyorsak hisse senetlerine de kumar demeliyiz. Çünkü hisse senetlerinde baktığımızda yurt dışında özellikle mesela en son Snapchat çok büyük değer kaybına uğradı. Onun öncesinde Netflix örnekleri var. İşte daha önce birçok örnek verebiliriz. Çok büyük değer kayıplarına uğrayan hisse senetleri var. O zaman onlar için de aynı ifadeyi kullanmalıyız. Yani orada e, kastedilen bilmiyorum yani açıkçası çok açık da bir ifade değil. Belki diğer insanların da pek çoklarının da yorumladığı gibi.
Aslında şu, şu, şu var, yani ben de senin gibi anladım. Ee, Açık bir ifade gibi de biraz. Yani e, kripto para kumarlarını bırakın, blok zincir teknolojisine e, odaklanın.
Evet. E, evet.
Yani aslında çok basit. Biz belki bir anlam arıyoruz altında ama bence çok basit. Dediğine şurada katılıyorum. Ya konuşma çok iyi gidiyordu. Ya son iki üç cümleden biriydi o. Yani sondan birinci, ikinci, üçüncü cümleydi belki. Yani o metinde o olmaya da bilirdi aslında o cümle.
Kesinlikle olmayabilirdi yani kripto paraya, aynen kripto paraya işte orada bir bahis açmaya gerek var mıydı?
Son anda girmiş.
Sadece blockchain teknolojisinden bahsedilebilirdi ama tabii iç işleri bilmiyoruz yani orada gerçekten bu mesajı vermek istemiş olabilirler.
Evet. Evet.
Çünkü basına öyle bir yansıyor ki kripto parayla ilgili konular, işte Thodex vakası var, başka borsalar var batan, intihar edenler var, türlü türlü olaylar var.
Tabii.
Yani bunlar gerçekten halk nezdinde de bir şikayet konusu elbette.
Tabii.
Buna yönelik olarak verilen bir mesaj olabilir bu. Onu bilemeyiz tabii ki. Ve şu da var. Yani şimdi eğer blockchain'den biz iyi şekilde bahsediyorsak kripto parayı buradan ayırmamız mümkün değil. Yani hep şöyle görülüyor bu olay. Yani blockchain teknolojisi süper, kripto paralar <laughs> kötü. Yani bu yıllardır hala değişmedi belli bir kesimde bu anlayış.
Evet.
Böyle bir anlayış yok. Çünkü kripto paralar blockchain'den ayrı değildir. Ayrı tutulamaz. Yani kripto para blockchain'in alt şeylerinden biri gibi bir yaklaşımı ben doğru bulmuyorum açıkçası.
Ya alt değil, tam yan unsuru belki, böyle yan da değil yani tam birebir unsuru belki.
Yani neden birebir unsuru? Çünkü eğer burada siz özel işte izinli dediğimiz blockchain'lerden söz ediyorsanız orada o artık tabii onun da blockchain olup olmadığı tartışılır da orada kripto paranın varlığı, tokenların varlığı elbette tartışılır.
Tabii.
Ama halka açık blockchain'ler dediğimiz işte Bitcoin, Ethereum veya işte burada sayabiliriz işte Dogecoin ya da işte diğerleri E O S, Ripple vesaire bir birçok örnek verebiliriz. Eğer bunlardan söz ediyorsak bunlar Ethereum Ether'siz, Bitcoin Bitcoin'siz, diğerleri Ripple X R P'siz olamaz. Yani bunları ayrı düşünmemiz mümkün değil. Çünkü burada bu halka açık zincirlerin devam ettirilebilmesi için bir teşvik mekanizmasına ihtiyaç var. Yani bizim bunların merkeziyetsiz olması için senin, benim, işte Mustafa'nın veya işte başka birinin, bir arkadaşımızın bu ağa katılarak bu ağı daha merkeziyetsiz hale getirmeleri için burada onların da bir teşviki, bir ödülü olmalı ki bunu yapsınlar.
Evet. Tabii.
E buradaki ödül de bir tokenla, bir kripto parayla, Bitcoin'le sağlanıyor.
Tabii.
Siz onu oradan çıkardığınız zaman da buradaki teşvik mekanizmasını, ödül mekanizmasını nasıl sağlayacaksınız?
Hani
Bunu merkeziyetsiz bir şekilde nasıl yapacaksınız?
Ha, merkeziyetsizliği soracaktım. Yani ödül verirsin de yine merkezi olursun mesela.
Evet, yani
Yani orada orada da istediğin gibi at koşturursun. Maksat hani at koşturamamak.
maksat o zaten dediğin gibi at koşturamamak ve bunun merkezsiz bir şekilde yapılması.
Evet.
O yüzden kripto parayla blockchain'i birbirinden ayırmamız gerçekten mümkün değil. Eğer burada biz halka açık blockchain'lerden söz ediyorsak.
Evet.
Kaldı ki mesela en büyük özel dediğimiz işte izinli diyoruz ona. İzinli çünkü herkes işlem yapamıyor orada yani.
Evet.
İzin verilen taraflar işlem yapılabiliyor.
Tabii, tabii.
O yüzden izinli blockchain'ler diyoruz. Mesela onların en büyük örneği şey J P M Coin. J P Morgan'ın kendi blok zinciri özel.
Evet, evet.
Orada bile token mekanizması var. J P M Coin o oluyor yani.
Şimdi o blok zinciri teknolojisi mi yani?
Yani tabii o da blok zinciri teknolojisi ama o da orada da bir token mekanizması bile kullanmış yani adamlar.
Ama görünüşte. Tabii. Tabii. Tabii.
O yüzden bence artık şu anlayıştan bu anlayışı bence terk etmek lazım. Kripto paraları tükaka, blockchain'i çok iyi görmemek lazım. İkisi birbirinden ayrılamayacak unsurlar.
Tabii.
Burada ayrım yap- yapmak mümkün olur. Yani Bitcoin, Ethereum ayrımı yaparsınız. Diğer işte blockchain'leri bazı konularda hani orada şey olabilir yani işte mesela Ethereum'da baktığımızda Bitcoin'de, Ethereum'da şey var. Oradaki tokenların dağılımı, coin'lerin dağılımı diğerlerine kıyasladığımızda daha adil, daha çok sayıda kişiye dağılmış durumda. Ama diğer projelerde burada
Shiba'da mesela ciddi şekilde bir az sayıda bir balinada duruyor.
Shiba'da da bir evet.
Yüzde kırka yakını zannediyorum. Yani çok ciddi bir rakam.
Yani çok örnek var. Yani burada Fantom var veya işte X R P'de dahi durum öyle.
Tabii tabii. Tabii tabii.
E O S veya işte başka birçok projeden söz edebiliriz.
Tabii tabii.
Bunlarda öyle bir sorun var. Böyle bir ayrım yapabiliriz yani. Bu burada ciddi bir sorun olduğu açık.
Tabii tabii.
Ama diğer konu bence kripto paraları, yani kripto paralar olmasaydı biz blockchain teknolojisinin bu kadar geliştiğini, bu kadar ilerlediğini görmeyecektik.
Tabii.
Yani bunu bir kenara koyalım bence.
Doğru. Doğru.
Ve burada şunu düşünmek lazım. Mesela Apple, işte Microsoft, bu şirketler nasıl büyüdüler? Halka açıldılar. Halk bunlara yatırım yaptı. Bunların hisse senetlerini aldı. Oradan gelen elde ettikleri bu sermaye gücüyle işlerine yatırım yaptılar. Daha da büyüdüler.
Büyüttüler.
E aynı konuyu blockchain'e uyarlayalım. Eğer Bitcoin olmasaydı, Ether olmasaydı, insanlar buna yatırım yapmasaydı, yani bu teknoloji bu kadar büyüyüp gelişip evrimleşir miydi? Kesinlikle bu noktada olmazdık. O yüzden tekrar vurguluyorum. Kripto parayla blockchain'i <laughs> lütfen artık birbirinden ayrı tutmayalım diyorum.
Şimdi sonuna geliyoruz. Bir konu daha var ama o konudan bir ara konu yaratıp onu da soracağım sana. Sen bunu Twitter'da da çok söylüyorsun. Kripto para mı, kripto varlık mı? Yani devlet kademeleri arttıkça, sadece Türkiye'de de değil, Amerika'da da bu böyle, İngilizce yayınlarda da görüyoruz, Avrupa'da da görüyoruz. Hep böyle bir devletler, devlet kurumları tarafından kripto para değil de kripto varlık, kripto asset, hatta böyle kripto token assets gibi şeyler de, terimler de buluyorlar falan.
Şey var, şey var. E, kripto token değil de menkul kıymetin İngilizce karşılığı ne?
Security.
Security, security token ama kripto böyle S E C özellikle böyle acayip bir şey getirmişti ona.
Security token. Evet. Krip- Evet evet. Crypto Security Tokens diyordu zannediyorum. Yani hepsini birden kullanıyordu. Artık neye istinaden öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama bu konuya ne diyeceksin? Bu yani şimdi varlık, yani bir kripto para, kripto varlık da olmuyor mu aynı zamanda? Neden varlık diyorlar? Neden para demiyorlar? Para demek niye bu kadar rahatsız ediyor onları? Yani para dese ne olur? Kripto varlık dese ne olur? Yani böyle bir kripto bir varlık daha bir sanki insanın kulağına mı daha modern mi geliyor hani varlık deyince? Daha mı bir hani para korkutucu mu acaba?
Bence
Onu mu demek istiyorlar? O, o intibayı mı vermek istiyor?
bence kripto varlık bir acayip bir terim zaten yani hiç böyle dile oturmayan.
Acayip tabii de.
<laughs> Yani böyle şey dediğimizde aslında oradaki çağrışımı da kötü yani. Kripto varlık sanki bir canavarmış gibi.
Evet. <laughs> Doğru doğru.
Kripto varlık yani. Ee, bu zaten maksatlı yapılan şeyler bunlar. Yani bunu, bunu görmemek olanaksız. Oradaki kasıt da belli. Yani insanlar bence şu, şu bakımdan kripto varlık diyorlar buna. Bunu para olarak, parayı alternatif bir şey olarak görmesinler diye deniyor bu.
Evet.
Yani paraya alternatif neden olmasın? Yani sen El Salvador'a gittin, bütün her şeyini Bitcoin'le ödedin mesela.
Evet. Evet.
Orada Bitcoin'le yaşadın.
Evet.
Gayet para olarak da kullandın.
Tabii.
Dünyanın farklı coğrafyalarında Bitcoin'i kullanmıyor musun para olarak?
Tabii.
Bugün Nijerya'da yurt dışında yaşayan ama Nijerya'daki ailelerine para gönderen işçiler Bitcoin'i kullanmıyor mu?
Tabii.
Sonuçta bu para olarak kullanıyorlar bunu.
Tabii tabii.
Birçok örnek verebiliriz bu şekilde. Bence bunu tamamen bir maksatlı olarak bunu insanlar paraya alternatif olarak düşünmesin diye oluşturulmuş olan bir terim.
Evet.
Zaten bunu biz şeyde de görüyoruz. En son bir F E D başkanının katıldığı, I M F başkanının katıldığı bir panel olmuştu. Orada işte Uluslararası Bankalar Merkezi miydi? Neydi onun ismi? Unuttum şimdi.
Evet, evet.
Uluslararası Ödemeler Bankası.
Biz.
B I S, aynen.
Evet.
Onun başkanının da yer aldığı bir panel vardı. Orada açık bir şekilde gördük bunun sebebini zaten. Orada ne dediler? İşte oradaki paneli yöneten moderatör, aynı zamanda Fransa Merkez Bankası'nın başındaki adam. Orada başka bir e, uzaktan bağlanan, o da Singapur Merkez Bankası Başkanı yanılmıyorsam, şey demişti yani açıklamasında kripto paralardan kripto para olarak bahsetmişti.
Hemen müdahale geldi Fransa Merkez Bankası Başkanı. Biz ona kripto varlık diyoruz.
Evet.
Senle de aynı fikirde olduğumuz konusunda eminim gibi <laughs> biraz da böyle tehditkar bir şeyle, ifadeyle onu düzeltmişti mesela.
Evet. Doğru.
Öyle bir uğraş vardı orada. Lagarde hatırlıyoruz zaten.
Tabii, tabii.
Kripto değil, şey para değil, kripto nokta bilmem gibi bir çıkış hatırlıyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Ve şu da var aynı zamanda, ben şöyle de bir alt parantez açacağım bu konuda. Şimdi mesela Avrupa'da Lagarde'dan böyle bir tepki görüyoruz. Diğer Avrupa'da diğer ülkelerin merkez bankalarından yine böyle kripto varlık, kripto paralar konusunda bir mesafe konuluyor. Ve aynı zamanda bu Avrupa ülkeleri şeyden de dertli. İşte Google'ın, Facebook'un tekel olmasından da dertliler.
Evet.
Ama o noktada bu tekelliği ne bitirebilir? Web üç dediğimiz bütün internetin tokenlaştırıldığı, buradaki platformların tokenlaştırıldığı sistemler, merkezsiz sistemler Facebook'u, Google'ı tekelleşmesinin önüne geçebilir ve bunları bitirebilir gerçekten.
Tabii.
Ama sen bunların önünü açmıyorsun.
Tabii.
Tokenların önünü tıkıyorsun, kripto paraların önünü tıkıyorsun, kripto varlık diyorsun onlara. İşte onları sınırlıyorsun bir şekilde. Sonra da şeyden şikayetçi oluyorsun. Google'dan, Facebook'tan. İşte bunların tekelleşmesinden şikayetçi oluyorsun.
Tabii. Tabii.
Orada da acayip bir çelişki var açıkçası.
Tabii çok büyük bir çelişki var burada. Şimdi biz onun para olmadığını biliyoruz da diyor ya Fransa Merkez Bankası Başkanı. Peki biz Euro'ya ne diyeceğiz? Euro'ya da o zaman dolar mı diyeceğiz? Euro'nun mesela değil mi? E, kaybettiği değer ortada. Birebir oldu mesela. Euro dolar oldu.
Evet.
Yani dolarla aynı seviyeye geldi son zamanlarda. Şimdi bu kimin suçu? Bu Avrupa Birliği'nin suçu değil mi? Avrupa'da şu anda ya- yaşanan politikaların sorumlusu kim mesela? Tabii tek Merkez Bankası Başkanı için söylemiyorum ama yine başa döndüğümüzde yine bu politikacıların açıkçası pervasız e, davranışlarının, politikalarının, umursamaz politikalarının sonucunu yine halklar çekiyor. Onu da belirtelim. Bu arada Fransa demişken biliyorsun Orta Afrika Cumhuriyeti de Bitcoin'i bir legal para yaptı, resmi para yapmıştı son dönemde. Orta Afrika Cumhuriyeti'nin para birimi de zannediyorum Afrika frankı gibi bir onların da şeyi var. Afrika'da birçok ülkede, işte Gana'da o Fransızca etkisinin olduğu eski Fransız sömürgeleri ülkede de frank deniyor yani o paraya da. E şimdi yani sen kripto paraya para demiyorsun da seninle alakası olmayan aslında bir ülkenin parasını frank yapıyorsun. Yani bunu Avrupa için zaten çok konuştuk. Bambaşka bir program konusu ama yani bu tutarsızlık aslında dünyayı buraya getirdi ve e, bu senin işte Web üç biraz önce verdiğin örnekler çok doğru. Niye Web üçü sen örnek veriyorsun? Çünkü Web üç artık bir ihtiyaç oldu. Avrupa'nın bu konudaki şikayetlerinin haklılık payları zaten var. Bunun için bir çözüm oluyor belki Web üç. E Bitcoin Başka bir şey için bir çözüm oluyor. Yani işte onu dedik, Bitcoin elli yıl sonra ne kadar Bitcoin sirkülasyonda olacak, dolaşımda olacak? Biz bunu bugün biliyoruz. altmış yıl sonra, yirmi yıl sonra, on gün sonra ne olacak? Bloklar ne kadar da ne oluyor, e, çıkarılıyor? Bunların hepsini biliyoruz. Ama ben on yıl sonra, yirmi yıl sonra acaba dünyanın parası Çin yuanı mı olacak?
Evet.
Amerikan doları mı olacak? Bunu bilmiyorum. Belki Ruslar çok, çünkü Ruslar da bambaşka bir seviyeye geldiler. Sevin sevmeyin hiç fark etmez. Bugün işte sen söyledin, o tweetlerde de yazmıştım ya, Suudi Arabistan ben Çin yuanıyla öderim sana diyor Çin'e paranı. Yani bu, bu, bu çok büyük bir Amerika'ya karşı bir başkaldırı. Yani çok önümüzde bizim sert zamanlar olacak. Yani öyle iki günde olmayacak belki ama bir Arap dünyasında da bir, yani Arabistan'a baktığın zaman Amerika'nın arka bahçesidir. Bu çok net ve sağlam bir şekilde arka bahçesidir. Öyle Amerika izin vermez.
Ben şey hatırlıyorum.
Petrodolar diye kavram çıkardı Amerika, izin vermez öyle.
Arabistan deyince ve Amerika'nın arka bahçesi deyince Trump döneminde Trump'ın ve Suudi Arabistan kralının bir kürenin etrafında toplanıp orada Mısır Devlet Başkanı da vardı galiba.
Evet, evet.
Küreye ellerini koyup poz vermesi vardı mesela.
Tabii, tabii Trump'ın sözleri vardı. Ben olmazsam İran seni yutar dedi. Yani bayağı aşağıladı e, Suudileri mesela bu konuda. Benim askerlerim olmazsa, benim sana sağladığım silahlar olmazsa, İran da biliyorsun çünkü Orta Doğu'da bambaşka bir şey. Ya bunlar başka konular tabii ama aslında başka da konular değil. Yine toplu, geliyoruz aynı seviyeye. Ben sana hep söylerdim yani hep geçmiş podcastlerimizde de konuşmuştuk. Bir gün o Bitcoin ile devletler arasındaki o uç böyle gelecek karşı karşıya ve birini seçmek zorunda kalacağız. Ya bu, bu zamanlara yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yani işte Çin'in altın toplaması, Doğu ülkelerinin, Hindistan'ın, Pakistan'ın altın toplaması, bunların altın alması sürekli bir şeye hazırlandıklarının göstergesi. Dolayısıyla hani Suudilerin de bunu unutmayın ya, Suudilerin şey demesi, ben sana Çin yuanıyla öderim demesi Çin'e petrol konusunda, Bu, bu çok büyük bir şey. Yani o yüzden hiç bunları hafife almamak lazım. Dünya zor zamanlardan geçiyor. Biz de geçeceğiz. Maksat tabii o ikinci Dünya Savaşı gibi olmasın. Nükleer silahlar konuşulmasın. Hep yani konuşmayla, politikayla bu savaşların gitmesi bizim temennimiz ama tabii göreceğiz. Çok fazla tabii uzun konular bunlar. Konuşulacak, programın sonuna da geldik. Son sözlerini de alalım. Yani bu yatay gidişatı nasıl yorumlarsın? Çok az da bir fiyat gibi olacak ama direkt fiyat olarak da konuşmayabilirsin. Girmemeye çalışıyoruz çünkü fiyatlarına böyle yirmi bin olur, kırk bin olur, ona düşer gibi yorumlar yapmıyoruz bu podcast'te ama bir yatay gidişat var. Fırtına öncesi sessizlik midir sence bu?
Kesinlikle öyle. Bundan eminiz. Bir şeyler olacak yani.
Evet.
Bu yaklaşıyor her geçen gün.
Doğru.
Ancak unutulmaması gereken birçok göstergelere baktığımızda hem on-chain göstergeler hem teknik göstergelere baktığımızda artık bu seviyelerin dip seviyelere doğru yakın seviyeler olduğunu gösteriyor bize. Yani artık buralarda Bitcoin oyalanır. Belki biraz daha aşağı düşer ama artık gidebileceği çok bir nokta kalmadı bana göre.
Yok.
Hangi fiyat seviyelerine kadar geri çekilir bunu bilmiyorum ama bir dip olduğundan bu bölgelerinin bence söz edebiliriz. Ne kadar aşağı iner, ne kadar yukarı çıkar, tekrar buradan bir sıçrama gelir mi? Bu önümüzde bir F E D toplantısı var. bir iki Kasım'da, bir iki Kasım'da F E D faiz kararı açıklanacak. Burada gerçekten F E D bize sürpriz yapacak mı? Yoksa beklendiği gibi yetmiş baz puan artışta mı kalacak? Temennimiz o yönde. Yani yetmiş baz puan artışta kalması yönünde.
Tabii.
Bu olursa beklenen olmuş olur. Çok bir değişim olacağını sanmıyorum fiyatlarda.
Fiyatlandı zaten diyorsun yani burada.
Evet, yani Ekim ayının aslında tarihsel olarak Bitcoin için iyi bir ay olduğunu görüyoruz geçmiş verilere baktığımızda.
Evet.
Ama Ekim ayının neredeyse sonu geldi.
Tabii.
Yani Ekim ayında daha buradan bir haftamız daha var. Bir haftada neler değişebilir? Bir şey değişir mi? Çok ihtimal vermiyorum ama Bitcoin bu. Yani bugünden yarına fiyatının ne olacağı hiç bilinmeyecek bir şey. O nedenle eğer orta vade, uzun vade olarak düşünenler için endişe edecek bir şey yok açıkçası.
Onu diyecektim. Ya zaten bu yorumların senin hep kısa vade yorumlar. Yani uzun vadede pek bir sorun gözükmüyor aslında.
Evet. Ben bir sorun görmüyorum açıkçası. Daha önce altı yıldır bu piyasadayız.
Evet.
Bir şekilde alıp satıyoruz, işlem yapıyoruz. Bitcoin tutuyoruz, satmıyoruz tabii ki.
Evet, evet.
<laughs> Böyle de bir şey var. Gerçekten bunda samimiyim ama yani.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, ve bütün bu altı yıldır, altı yıldır bu bizim tecrübelerimiz az çok.
Bazı şeyleri gösterdi.
Yani uzun vade, orta vadede Bitcoin'e. Yani kaldıraç işlem yapanlar var. Mesela en son etkinlikte bir arkadaşla tanıştım. iki bin yirminin Haziran ayında piyasaya giriş yapmış. Güzel de bir dönem.
Tabii, tabii.
Çok iyi dönem. Tam böyle fiyatların patlamaya başlayacağı dönemde giriş yapmış.
Tabii. Tabii.
Ama diyor ki ben margin trade yapıyordum, kaldıraç yapıyordum diyor işte. İyi para kazan-, kazanıyordum falan kaldıraçlı işlem yaparak. Ama dedim totalde ne kadar kar ettin? Eksi sekiz yüz dolar zarar ettim dedi. Yani o dönemde piyasaya girmiş bir insanın zarar etme olasılığı tek şeyle mümkün olabilirdi. Yani gerçekten kaldıraçla mümkün olabilirdi.
Kaldıraç.
O dönem fiyatlar çok düşüktü bu, bu döneme göre. Ki arada çok büyük yükselişler oldu. Shiba'lar, Doge'lar, Bitcoin, işte diğerleri hepsi çok ciddi yükselişler kaydetti.
Tabii, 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 tabii.
Spot işlem yapan biri, alıp tutan bir insan ciddi paralar kazanabilirdi. Ama kaldıraçlı işlem yapanlarda gerçekten zararın çok yaygın olduğunu görüyoruz biz açıkçası. O yüzden çok ihtiyaç duymuyorum ben kaldıraç işleme. Sabırlı olmak gerekiyor burada. Kısa vadede vurup kaçmayı düşünmek yanlış bence. Bundan uzak durmak lazım. Sabırlı olup iki yıllık, üç yıllık vadelerle hareket etmek en mantıklısı. Sizin kaldıraçla kısa vadede kazanacağınız parayı bence bu şekilde bekleyerek spot, spotta daha çok kazanacağınızı düşünüyorum ben. Çünkü Bitcoin'de, diğer kripto paralarda biz öyle yükselişler görüyoruz ki dönem dönem on katlık, yirmi katlık, kimisi otuz katlık.
Tabii.
Spotta bekleyip sabreden insan sonunda mükafatını alıyor.
Tabii.
Bence bu şekilde hareket etmeli insanlar.
Bir de insan tabii psikolojisi de var. Yani kaldıraçlıdan kazandın diyelim yani atıyorum bin dolar yatırdık. Onu beş bin dolar yaptık. Şimdi müthiş bir kar.
Evet.
Ondan sonra o beş bin dolar da o kişiye yetmiyor ki. Ya bu insan psikolojisi. Her zaman hepimizin hayalleri var, istekleri var. O psikoloji daha da fazlasını ister. Kazanıyorum derken niye durayım ki diye düşünürsün. İşte orada kaybediyorsun. Dolayısıyla hani kaldıraçlının sonunda ben çok mutlu olan görmedim.
İşin sadece para kaybetme boyutu da yok.
Tabii.
İşin stres boyutu var, uykusuzluk boyutu var.
Tabii tabii tabii.
Ben yastığa kafamı rahat koyuyorum yani.
Tabii.
Ama kaldıraçlı işlem yapanların, sürekli işlem açan insanların bu şekilde olduğunu çok sanmıyorum.
Tabii.
Varsa da gerçekten bu işte ustalaşmış birileri varsa da onlardır herhalde.
Tabii onun da sayısı çok fazla değildir. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bitcoin ve Ötesi Podcast'inde bu hafta tabii ki dünyadaki konulara ve onların kripto paralara olan yansımalarına değindik. Biraz da işin psikolojik tarafını konuştuk. Önümüzdeki günler biraz daha sıcak geçecek ama Avrupa için de belli ki soğuk geçecek. O soğukluk bütün dünyaya apayrı bir gündem verecek gibi duruyor. Umarım hepimizin huzurlu olduğu günler geri gelecektir diyelim ve podcast'imizi de sonlandıralım. Bitcoin ve Ötesi Podcast'inden bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.